Denizli'nin Acıpayam ilçesine bağlı Kumavşarı mahallesinde bin dokuz yüz doksan bir yılında faaliyetlerine başlayan akaryakıt istasyonu bir Kasım iki bin yirmi dört tarihinde Antalya merkezli bir firma tarafından devir alındı. Yatırımcı firma Denizli Antalya Karayolu üzerindeki istasyonun ruhsatını da devir almak için Ocak ayında Denizli Büyükşehir Belediyesi'ne gerekli başvurusunu yaptı. Daha önceki devir işlemlerinde sunulan belgelerle müracaatını yapan firma, belediyenin yönetmelikte belirtilmesine rağmen yeni belgeler isteyerek talebi yerine getirmemesi üzerine konuyu yargıya taşıdı.
Bu Denizli'ye ekmek demek, aş demek. Ama buna rağmen bu şekilde hukuki kararlarda, yürütmeyi durdurma kararlarda olmasına rağmen bu şekilde sürüncemede bırakılması ve istasyonun yönelik olarak da orada bulunan işçilerin maaşları, kira bedeli ortada. Biz herhangi bir işlem yapamıyoruz. Bu hukuki mücadelemizi sonuna kadar devam ettireceğiz.
altı aydır mücadele veren firma, mührün sökülmesiyle sonuçlanan mahkeme kararını davul zurna ile belediyeye teslim ederek sıra dışı bir eyleme imza attı.